Götürdük.
Hı hı.
Senin için bir fırsat daha Saboğa.
Yöredeki kanaat önderleri Halo'yu çok önemsiyorlardı. Bizim için büyük engeldi. Ortadan kalkması iyi oldu.
Halo'nun öldürülmesi onlar için iyi bir mesaj. Eskisi gibi olmaz artık.
Yalnız beyim, kanaat önderleri, din adamları ölümden ve öldürülmekten korkmazlar. Onlar bunu şehadet olarak görürler. Devleti, milleti için ölümü fırsat bilirler.
Kırarız Sabo. Bu inatlarını da kırarız. Yeni stratejimiz dinsiz ama dindar bir pozisyon almak. Dinden nefret edebiliriz. Başka şeylere de inanabiliriz. Ama bu durum dindar gözükmemize engel değil.
Beyim, bu çelişkiyi halk anlamaz mı?
Bu ülkenin insanı bu kadar çelişkiyi fark edecek seviyede olsa asırlardır biz bu kadar rahatça istediğimizi yapabilir miydik? Rahat ol Saboğa. Halodan oluşan boşluğu doldurmak lazım. Şimdi bizim için önemli olan bu.
Nasıl olacaktır bu?
Onun yerine bizim kontrolümüzde ama devlet kanalıyla atanacak bir imam ortalığı fena karıştıracak. Tabii ondan önce ses getirecek kanlı bir eylem yapılması gerekiyor.
Nerede kaldı bu adam ya?
Korktun mu muhtar? Sakin ol. Biz arkanda oldukça sana hiçbir şey olmaz.
Tabii elbette beyim.
Yeter ki bize bir terslik yapma.
Yok beyim.
Her neyse, sana yeni bir görev veriyorum. Şehre gidiyorsun. Çok önemli bir görev. Ayrıntıları şehre gittiğinde irtibatın sağlayacak. Artık Şehmuz öldü. Yeni kimliğin bu. Şimdi hemen iş başına. Vakit kaybetme. Zaten yeterince zaman kaybettik.
Baş üstüne beyim. Siz hiç merak etmeyin.
Kusura bakma. Bizim çocuklar görünce mecburen zindana attık. Yoksa misafirimiz başımız üstünedir.
Sorun değil. Gerekirse ölebilirdi. Unutma. Kim deşifre olursa ölümü hak etmiş demektir. Taşınma işini ne yaptın? Hazırlıkların tamam mı?
Tamam sayılır beyim.
Güzel. Kana ve vahşete dayalı dini söylemini şehirde yayacak, saf halkın aklını karıştıracaksınız. Belirlediğimiz hedefleri kaçırıp, domuz bağıyla gebertip gömeceksiniz. İslam yaşatan bir din değil, öldüren bir dindir imajını tüm dünyaya duyuracaksınız. Bu arada burayı da boş bırakmak yok. Yerine bırakmak için sağlam bir vekili tayin etmeyi unutma Abdül.
Elbette efendim. Nasıl isterseniz.
Bay Kırmızı.
Aysun, ne oldu? Tarık'ı nasıl atlattın?
Çok üstüme geldi. Ben de ona yalan söylemek zorunda kaldım.
Ne dedin ona?
Babasının Önder olduğunu söyledim.
Bunu nasıl yaparsın? Her şey mahvolacak şimdi.
Ama ona ulaşamaz, aramaktan vazgeçer diye düşündüm.
Sen onu tanımıyorsun. Mutlaka babasına gitmek isteyecek. Ve ona Süleyman Kaya'dan bahsettiği an, Önder'in neler yapabileceğini hayal bile edemezsin. Umalım ki Tarık Önder'e gitmesin.
Alo, acil durum. Beni duyuyor musun Çetin?
Seni dinliyorum.
Süleyman Kaya ile ilgili acil bir durum var.
Bu nasıl olur? Ben demiştim başımıza bela olacak diye. Eğer Süleyman kampa gitmeye kalkarsa, Önder'le karşılaşacak olursa mahvoluruz. Derhal ekibini topla ve kampa git. Doktora Süleyman'dan önce ulaşmalıyız. Yoksa mahvoluruz. Ne duruyorsun?
Peki efendim.
Hayır, bu olamaz. Babam kırmızı olamaz.
Doktor Süleyman'ın dosyasını çalmış efendim.
Tamam Çetin. Ben ilgileneceğim.
Tarık babası olduğunu öğrendi. Ne yapacaksın şimdi?
Ona babalık yapamadım. Ama onun için çok şey yaptım. Çok daha iyi bir teklifim var. Git buradan. Neyin var, neyin yoksa al ve git.
İşte bunu yapamayacaksınız. Beni gönderemeyeceksiniz buradan.
Ama babası olduğunu öğrenmemeli. Artık ne gerekiyorsa onu yapacağım.
Neredesin Çetin? Hazırlan, hemen gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Zelal.
Zelal ya. Zelal. Yüzünü değiştin de ne oldu ha? Yine de buldum seni. Gördüm ki sade yüzün değil, insanlığın da gitmiş.
Zelal. Bırak o silahı. Vuracak mısın beni? Kocanım ben. Süleyman'ım. Senin Süleyman'ın.
He ya. Süleyman. Evini eşiğini bırakan hayın Süleyman.
Ben sizin için, sizi korumak için gittim. Hala da sizi korumaya çalışıyorum. Ömrüm oldukça da koruyacağım. Öldürecek misin beni? Vuracak mısın? Hadi vur!
Yalancısın sen. Bana hep yalan dedin.
Ben sana hiç yalan söylemedim. Biliyorum. Artık bana inanmıyorsun. Beni sevmiyorsun. Ama ne yaptıysam hep senin için yaptım. Çocukların için yaptım.
Sen nasıl bir babasın? Nasıl bir kocasın ki bizi böyle perişan ettin? El alemin umuduna bıraktın. Neye böyle ettin Süleyman? Ha!
Ne babası, ne kocası! Ben evcilik oynayacak adam değilim. Bunlar küçük adamların işi, Süleyman'ın işi. Ben artık Süleyman değilim. Bitti. Süleyman öldü. Neredeydiniz lan? Deli kadın az daha öldürecekti beni.
Öldüreyim mi?
Ne yapıyorsun, bırak. Sırası mı şimdi? Çabuk toparlan. Zaman yok.
Kırmızıyı öldüreceksin. Tam alnının ortasından vuracaksın.
Bu bizim için büyük bir balık. Kim istiyor bunu? Erken kondu mu? Söylesene abi.
Sen emri yerine getir yeter. Gerisine senin aklın ermez.
Erken kondu. Kendi kolunu neden bizim kesmemizi istiyor?
Önder'in kararının sorgulanmayacağını en iyi sen bilirsin Botan. Biraz daha konuşursan seni kurşuna dizdiririm. Haydi!
Emredersin önderim.
Bu son görevin olacak. Zavallı duygusal kardeşim.
Botan?
Buraya kadar Süleyman Kaya.
Ne yapıyorsun? Kendine gel. Sen benden emir alıyorsun. O silahı bana doğrultamazsın aptal herif.
Sen öyle san. Dünya senin etrafında dönmüyor artık. Emir başka yerden. Seni öldüreceğim.
Bak, bırak o silahı. Saçmalama. Seni mahvederim. Abin seni öldürecek.
Bak şimdi olmadı, içim yandı haline. Zaten emri abim verdi. Çetin'e falan da hiç güvenme. Senin yerini bana söyleyen de o. Senin celladın da benim. Anladın mı? Celladın benim.
Ne diyorsun sen? Nasıl olur böyle bir şey? Hepiniz benim kapımın kuyruk sallayıcılarsınız.
Ağzını topla. Kuyruk sallamayı en iyi sen bilirsin. Konuşup durma, kurtuluşun yok. Olur böyle vakalar, Botan adamı kakalar. Nereye gidersen seni aklayacağız. Güvenecek tek adam yok etrafında. Son kullanma tarihin doldu, yalnızsın.
Yalan söylüyorsun. Cezanı çekeceksin.
Hadi acele edin, bugün bu iş bitecek. Hadi hadi çabuk olun çabuk.
Ben onu öldürene kadar o beni öldürecek.
Kaçamayacaksın Süleyman Kaya.
Ah!
İşim bitti kırmızı. Görevin renk değiştirecek. Tuvale yağlı boya olma zamanı. Seni öldürmeden bırakmayacağım.
Ölmek istiyorum.
Sakin olun. Bayılmıyor doktor hanım. Bu nasıl olur?
Ne olur.
Dikkat edin.
Götürmeyin beni. Götürmeyin beni.
Hastayı sabit tutmaya çalışın.
Söz veriyorum bir daha yapmayacağım. Bir şans daha verin. Benim suçum değil. Onlar istedi. Onlar istedi. Onlar istedi.
Dikkat edin, dikkat edin.
Götürmeyin beni. Götürmeyin beni. Götürmeyin.
Bu nasıl olur? Dikkat edin. Dikkat edin.